İstanbul Avcılar'da bir çift yolda yürürken tartışmaya başladı. Çok kısa bir süre sonra adam sevgilisinin boğazına yapıştı, vurmaya başladı. Kadın ne yaptıysa kurtulamadı. Çevredekiler de o saldırıyı durduramadı. O anları bir cep telefonu kamerası kaydetti.
Yolun ortasında önce boğazına sarıldı, sonra da defalarca yumrukladı. Kadına şiddeti çevredekiler de durduramadı. Kadına şiddet Avcılar'da yaşandı. İki erkek iki kadın gece saatlerinde bu yolda yürüyorlardı ama aralarında bir anda tartışma çıktı. O tartışma uzadı. Yanlarındaki diğer arkadaşları sakinleştirmeye çalıştı ama saldırgan adam durmadı. O erkek sevgilisinin koluyla boğazını sıkmaya başladı. Kadınsa bırak diye bağırıyordu. Bir eliyle kadını tutarken diğer eliyle de vurmaya başladı. O kadına vurdu. Geç saat olduğu için çevrede kimse yoktu. O şiddeti durdurabilecek tek kişi o adamın arkadaşıydı. O da araya girdi, arkadaşını zor da olsa kadının yanından ayırdı. Kadın elinden kurtulduğu gibi yolun karşısına geçti. Şiddet uygulayan adamdan uzaklaştı. Görüntüler üzerine polis harekete geçti. Saldırganın kimliğini tespit etmeye çalışıyor.